Bu araç ülkemize Ocak ayında %10 ÖTV ile geldi. Ocak ayında bu araç geldiğinde 1 milyon 804 bin lira gibi çok mükemmel bir fiyattan geldi. Maalesef Mayıs ayında bu aldığı zamlardan dolayı bu araç vergi atlayarak şu anda 2 milyon 570 bin lira civarına geldi. Ocak, Şubat, Mart aylarında 1 milyon 800 bin liraya bu aracı alanlar şu anda ortalama 600 bin lira civarı bir kar etmiş durumdalar. Maalesef şu anda ÖTV dilimi atladığından dolayı %10 ÖTV ile bu aracı alamıyorsunuz. Ocak ayında mesela hibrit versiyonları daha pahalı, elektrikli versiyonları daha ucuzdu. Şimdi bu araç dilim atladıktan sonra maalesef hibrit versiyonları daha ucuz, elektrikli versiyonları daha pahalı hale geldi. Ayrıca cam tavan opsiyonunu ekletmek isterseniz 66 bin liraya ekletiyorlar. Teknoloji paketi isterseniz de 80 bin lira civarında şu anda teknoloji paketini, GS paketini ek olarak ekletebiliyorsunuz. Teknoloji paketinde de premium fokal ses sistemi geliyor. Elektrikli bagaj geliyor ve sağ soldaki bu camlar lamine olarak geliyor. Yani yalıtımlı geliyor. Aslında çok fazla özellik almıyorsunuz ama yani Stellantis grubuna geçse de Alman opsiyonculuğu burada da kendini göstermiş. Opel'de artık dizel yok arkadaşlar. Sadece hibrit, plug-in hibrit ve elektrikli versiyonla gelecek. Opel'de görmeye alışkın olacağımız yüz bu olacak arkadaşlar. Yani Mokka modellerine bakıyoruz. Astra'da da, Corsa modellerinde de Opel artık tamamen bir tasarım değişikliğine gitti. Ben Opel'in bu tasarımını çok beğendim. Sadece öndeki gösterge paneli, 10 inçlik gösterge paneli bir tık küçük geldi ama inanın kokpitte giderken onu hiç aramıyorsunuz. Hatta Ultimate paketi alırsanız özel head-up display de geliyor ve çok güzel büyük bir head-up display oluyor. Ancak şu anda ülkemizde Ultimate paketi maalesef yok. Elektrikliyi sadece GS donanımla alabiliyorsunuz ve GS donanıma ek olarak cam tavanı veya işte teknoloji paketini ekletebilirsiniz. Adaptif cruise kontrol, LED matrix farlar, önde arkada işte 3 boyutlu logolar, tabela tanıma sistemi, işte ön koltuklarda ısıtmalar. Bunların hepsi standart donanım olarak GS paketinde geliyor. Ultimate paket ülkemize gelirse onda ekstra olarak hem sağ ve hem sola masaj özelliği geliyor. Ayrıca sağ ve sol koltuklar hafızalı oluyor. Koltuk ısıtmaların yanına koltuk soğutma da geliyor. Halk arasında işte yarı otonom dediğimiz şerit değiştirme asistanı geliyor. 360 kamera geliyor ve tamamen deri koltuklar geliyor. İç yaşam alanı olarak, konfor olarak, malzeme gözü olarak çok güzel bir araç. Mesela şurada bakın çoğu araçta olmayan gözlük kabı var. Gözlüğünüzü buraya koyabiliyorsunuz. Yani birçok aracın sunmadığı konfor özelliklerini burada sunmuşlar. Malzeme gözü bakımından çok geniş. Burası özellikle o kadar derin ki bir de soğutmalı arkadaşlar. Buraya bütün malzemelerinizi koyup yazın mesela içeceklerinizi koyup soğuk bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Şurada altta böyle bir boşluklu yer var. Burada mesela çantanızı, bir ayakkabı kutusu bile buraya sığar mesela. Ayrıyetten Ultimate paketi alırsanız IntelliAir diye bir özellik geliyor klimada. Havada eğer herhangi bir kirlilik hissederse kendini otomatik olarak size sormadan devreye sokuyor ve havadaki küf ve partikülleri %98 oranında anında temizliyor. Ayrıyetten kötü bakterileri de %92 oranına kadar tamamen temizliyor. Ultimate pakette bu da geliyor. Yani araç tamamen çevreci ve teknolojik olarak tasarlanmış. Grandland'ın bu yeni yüzünü çok beğendim.